Gözünü seveyim git buradan. Git buradan ne olur.
Hakkı Kıvanç, Yeşilçam'ın polisi, mafya adamı, kahvehanecisiydi. kırk yıl boyunca sinemaya emek verdi. Uzun ve renkli bir yaşamı oldu. Ölmeden önce yaptığı itirafları ise Yeşilçam'ın karanlık tarafına ışık tuttu. Delik ayakkabılarının altına karton koyup filmlerde oynayan emektarların hikayesini anlattı.
Atma ulan Şakir.
Asıl soyadı Güvenç'ti. bin dokuz yüz otuz birde Adana'da doğdu. beş yaşında annesini, üç yıl sonra da babasını kaybetti. Anneannesi büyüttü. İlkokula kadar okuyabildi. Hem öksüz hem de yetim bir çocuk olarak küçük yaşlarda hayatın zorluklarıyla tanıştı, bir terzide çırak oldu. Sonraki seneler farklı işlerde çalıştı. bin dokuz yüz elli birde askerliğini yaptı. Adana'da birkaç ay çalışıp biriktirdiği parayla İstanbul'a gitti. Orada bir süre terzide çalıştı. Gençliğinde müzik eğitimi almıştı, sesi de güzeldi. Şarkıcı olmak istiyordu. Nedret Güvenç'le karışmasın diye soyadını da Kıvanç yaptılar. Çıkarıldığı turnede o hayatın kendisine uygun olmadığını anladı. İstanbul'da ziyaret ettiği arkadaşının filmlere figüran taşıdığını öğrendiği gün Yeşilçam'la tanıştı. bin dokuz yüz elli beş tarihli Kızımla Beraber Ağladık filmiyle de sektöre ilk adımını attı.
Kedi yetişemediği yere murdar dermiş.
Sonraki seneler birkaç filmde daha küçük rollerde oynadı Hakkı Kıvanç. Kenan Pars, Fikret Hakan, Erol Taş, Tanju Gürsu gibi isimlerle tanıştı, onlardan yardım gördü. Sette şamataya, sohbete zamanı yoktu. Ben sete gittiğim zaman kadınla kızla ilgilenmem. Rejisörün arkasına sandalyemi kor, ağabeylerimi seyrederdim, diyordu. Asıl mesleği terzilik olan Hakkı Kıvanç, altmışlı yıllarda artık bir oyuncuydu. Terziliği bıraktı, sadece filmlerde oynamaya başladı. Hatta İstiklal Uğruna adlı bir filmde başrolü bile ona verdiler. Bu kırk yıllık Yeşilçam serüveninin ilk ve son büyük rolüydü.
Bütün ekip arabalarına alarm verin.
İmzam Kanla Yazılır, Büyük Cellatlar, Kargacı Halil, Aç Kurtlar gibi çok sayıda filmde hemşehrisi Yılmaz Güney'le çalıştı. Yıllar sonra onu hayırla yad edip yerli sinemayı dönüştüren isimdi diyecekti. Hatta Yılmaz Güney'in kendisine Yeşilçam'daki sömürü düzeni ve emektarların çektikleriyle ilgili bir film çekeceğini söylediğini ama ömrünün buna yetmediğini seneler sonra itiraf edecekti.
Kimdi bu adamlar? Bilmiyorum.
Hakkı Kıvanç yıllarca Yeşilçam'da polis, mafya adamı ya da kavgacıları oynayarak ekmeğini kazandı. Her şeye rağmen işini seviyordu. Sadece başrol oynayan iki kişiden şikayetçiydi. Biri dansözlükten oyunculuğa geçen Özcan Tekgül, diğeri Orhan Günşiray'dı.
Orhan Günşiray'la kavga sahnesi çekiyoruz. Hayalarıma bir tekme attı, nefesim kesildi. Bir tekme bacağıma, bir tekme daha, bir yumruk derken sahne bitti. Dedim ki, Orhan ne kadar jön varsa hepsiyle kavga çektim. Ayıp değil mi yaptığın dedim. İdare et dedi. Dönemin ünlü dansözlerinden Özcan Tekgül'le bir filmde çalışıyoruz. Bir sahnede beni dövecek. Bana tekme tokat girdi. Özcan dedim, daha önceki sahnemizde ben seni dövdüm. Hangi yumruğum, hangi tekmem temas etti? Senin canını yaktım mı ki bana tekme tokat giriyorsun? Ya ne bileyim, idare et işte dedi. Başrol oynuyor ya, sanki adam dövmeye de hakkı var. Hakkı Kıvanç, gazeteci Yakup Sancı'ya verdiği röportajda setlerde bazen ikinci sınıf insan muamelesi gördüklerini de itiraf ediyordu. Jönlere verilen yemek bile farklıydı ama bu ayrımcılığa itiraz eden başrol oyuncuları da vardı. Turan Seyfioğlu onlardan biriydi. Öğle yemeği için ara verildi. Figüranlara ekmek arası bir şeyler geldi. Ben de bir tane aldım. Turan Seyfioğlu'nun masasına oturdum. Bir şeyler getirdiler. Turan şöyle bir baktı, tavuk. Etrafına döndü, herkes ekmek arası yiyor. Sonra prodüksiyon amirini çağırdı. Ben Turan Seyfioğlu tavuk yiyeceğim, arkadaşlarım ekmek arası yiyecek. Bu adam senelerini vermiş sinemaya. O ekmek arası yiyecek öyle mi? Ne hakkın var beni rezil etmeye? Benim onlardan ne farkım var? Utanmıyor musun? Ayıp değil mi bu yaptığın dedi. Sonra masaya bir tekme vurdu, dağıttı. O tavuğu da yemedi. Hakkı Kıvanç yetmişlerde Kemal Sunal filmleriyle tanıştı. Salako, Hanzo, Sahte Kabadayı, Gerzek Şaban, Sakar Şakir, Avanak Apti, Bekçiler Kralı, Yüz Numaralı Adam, Üçkağıtçı, Dokunmayın Şabanıma, Yedi Bela Hüsnü, Tokatçı, Deli Deli Küpeli, Garip, Tarzan Rıfkı, Japon İşi, Talih Kuşu, Varyemez gibi yaklaşık yirmi Kemal Sunal filminde oynadı. O yapımlarda canlandırdığı kahveci, mafya adamı, polis, köy sakini gibi rollerle de hafızalara kazındı. Yıllar sonra hepimiz Natuk Baytan bir film yapsa da oynasak diye bekliyorduk diyerek o yapımların çoğunun yönetmenine hakkını teslim edecekti. Terziliği bırakıp oyunculuk sevdasına düşen Hakkı Kıvanç çok zor günler de geçirdi. Bazı zamanlar zeytin ekmekle karnını doyurup delik ayakkabısıyla setlere gitti. Ekmeği uzatıyorlar jönlere, herkes bir parça koparıyor. Biz yere düşen kırıntıları topluyoruz. Ayakkabımın altının delik olduğunu çok hatırlarım. Yeni ayakkabı alamıyor, mukavva koyuyordum içine. Böyle sıkıntılı günler yaşadık. Yokluklar içinde sinemada var olmaya çalıştık. İşimizi, mesleğimizi seviyorduk. Başka hangi işi yaparsak yapalım bizi mutlu etmezdi.
Yine de Yeşilçam'a haksızlık etmek istemiyordu. Diğer arkadaşlarının aksine sinema oyunculuğundan kazandıkları ona yeterli geliyordu. Sanatçı gururlu değil, onurlu olur diyordu. Kimse ağlayıp sızlamasın, kimse nankörlük yapmasın. Yeşilçam'da bunca yıldır varım. İyi kötü az çok para kazandık. Geçimimizi sağladık. Evlendik, çocuklarımız oldu, bunları okuttuk, evlendirdik. Torun sahibi bile olduk, daha ne olsun? Herkes kazandı. Kazanamadım diyenler açgözlülük yapıyor. Ömrünü sinemaya veren Hakkı Kıvanç kırk yaşında evlendi. Biri kız, iki çocuğu oldu. Oyunculuk yaparak onlara baktı, büyüttü. Çok çileler çektim, çok aç kaldığım oldu diyen Hakkı Kıvanç, sinemadan kazandıklarıyla, şöhretiyle orantılı ne rahat bir yaşam sürdü ne de bir ev alabildi. Hep kirada oturdu. Ancak yine de şikayetçi değildi. Ona göre bu mesleğin en güzel tarafı ve ödülü sokağa çıktığında halkın onlara gösterdiği ilgi ve sevgiydi. Öksüz yetim büyümüştü Hakkı Kıvanç. Ölene kadar da bunun eksikliğini hep yaşadı. Belki de bu yüzden sokakta gördüğü seyyar satıcı küçük çocuklara elinden geldiğince yardım eder, onlara para verirdi. O çocukların her biri kendisine yıllar öncesini, yaşadıklarını hatırlatıyordu. Hakkı Kıvanç, Yeşilçam'ın en uzun yaşayan emektarlarından biri oldu. Bu yüzden son yıllara kadar bazı dizilerde küçük rollerde oynadı. İlerleyen yaşına ve rahatsızlığına rağmen hayata veda eden dostlarını son yolculuklarında yalnız bırakmadı. Cenazelerine sürekli katıldı. Son yıllarda mide kanseriyle mücadele eden Hakkı Kıvanç, otuz Ocak iki bin on beşte seksen dört yaşında İstanbul'da hayatını kaybetti. Taksim Ağa Camisi'ndeki cenazesine oğlu, kızı, torunları ve Yeşilçam'ın emektarlarının yanı sıra Nur Sürer, Türker İnanoğlu, Serdar Gökhan, Tuğrul Meteer, Aytekin Akkaya gibi sektörün ünlü birçok ismi katıldı.
Buluşma noktamız hep camilerin içi oluyor.
Evet, işte ağır ağır Yeşilçam sineması her gün birer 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 ve bitiyor.
Allah nur içinde yatırsın. İyi adamdı, sosyal bir adamdı.
Kılınan namazın ardından Kulaksız Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır. Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış.
Yeşilçam'ın nice kuşaklara eşlik eden emektarlarından biriydi Hakkı Kıvanç. Yüzlerce filmde yer aldı. Belki zamanında hiç ödül almadı. Hiçbir festivale çağrılmadı. Hak ettiği kıymeti göremedi ama zaman onlardan yanaydı. Şimdi hem eski filmleri hem de hatıralarıyla milyonların gönlünde yaşamaya devam ediyor.
O duvar senin, bu duvar benim. Yerden yere çaldım o ayıyı.
Atma ulan Şakir.
Attım.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.